Herkese merhabalar, ben Eyüp. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün yepyeni bir içerikle karşınızdayım. İçeriye geçmeden önce bir intromuzu izleyelim. Evet arkadaşlar, intromuz da gittiğine göre bu videonun konusunu açıklamaya hazırım. Evet, açıklayayım. Bugün green screen'i öğreteceğim. Yani yeşil perdeyi. Nasıl oluyor yeşil perde? Şu an arkamda bulunan şey, siz farklı bir şey görüyor olabilirsiniz ama orada bir yeşil perde var. <clears throat> Ucuza yeşil perde nasıl elde edilir? Pahalı pahalı ürünler mi alacağız? Trendyol ya da başka bir yerden sipariş verip 200, 300, 400 liraya, 500 lira belki daha fazla bir yeşil perde mi elde edeceğiz? O paraya yazıktır, günahtır, ben diyeyim siyah. <laughs> Çok fazla paralar ödemeye gerek yok arkadaşlar. Yapacağınız şey fon kartonu almak. Fon karton tanesi 2 lira. Ben 6 tane kullandım. 6 tane kullanmamın nedeni bayağı bir büyük bir fon elde etmek istedim. Yani yeşil perde elde etmek istedim. Yeşil perdenin mantığı nedir arkadaşlar? Yeşil perde, yeşil rengi vücudumuzda yokmuş. Vücudumuzda yeşil renk olmadığı için burada arka planda yeşil olursa bizi alırsın, yani kendimizi alırız. İnsanı alıyor, arka planı yok ediyor. Yeşil olan her şey yok ediliyor. Üstünüzde yeşil varsa sadece kafanız çıkar. O yüzden yeşil perde olayına girerseniz eğer, yeşil perdeyle yani green screen'le video hazırlarsanız yeşil giymemeye dikkat edin. Yeşil giyerseniz dediğim gibi üstümdeki tişört bordo, İnşallah bordodur, renkleri karıştırıyorum. Üstümdeki tişört bordo, bordo, <laughs> bordo, bordo, evet bordo, bordo. Üstümdeki tişört bordo ve yeşil olduğunu düşünsenize. Buradan burası ellerim var. Kol yok, beden yok, kafa var ve eller var. Çok korkunç olmaz mıydı? Evet, bu yüzden ne yapıyoruz? Green screen yani yeşil perde olayını kullandığımız zaman kesinlikle yeşil kıyafet giymiyoruz. Yeşil şapka takmıyoruz. Bunu nasıl yapıyoruz? Bunu CapCut uygulamasından yapıyoruz. Ama önce dediğim gibi arka fonunuz yeşil olmalı. İstediğimiz ortamda gösterebiliyoruz kendimizi. Mesela ben şu an kendi YouTube odamdayım. Şu an dediğim gibi ne var? Arkamda yeşil kartondan bir fon hazırladım. Yaklaşık 1, 2, altta da var 3. 3 de yan tarafta toplam 6 tane yeşil fon kartonu var. 2 liradan ne yapar? 12 lira.
Bir de şöyle bir bant aldım. Bant çok pahalı. Siz küçük bant da alabilirsiniz. Bu banttan 15 liralık bir bant. En fazla ne kadar kullanmışızdır? 25 kuruşluk, yok bilemediniz. Aynen 50 kuruşluk kullanmışız diyelim. 1 lira olsun hadi. 13 lira. 13 liraya yeşil screen, yeşil perde yaptık. Bu kadar basit. 13 lira kullandık ve yeşil perde elde ettik. Şu an şu konuşmamı ayrıca size CapCut'tan göstereceğim nasıl yeşil konuşamadım, heyecanlanıyorum. <laughs> Şu an şu çektiğim videoyu size CapCut'tan nasıl yapıldığını da göstereceğim. Şuradan ya da şuradan bir şekilde izleyeceksiniz. Muhtemelen şuradan izleyeceksiniz. Şu taraftan izleyeceksiniz. Şuralarda bir olacak yani. Şuraya koyarım. Siz onu görürsünüz. Benim konuşmamın yanına eklerim zaten, sorun olmaz. Ne yapıyoruz? CapCut uygulamasını indiriyoruz. Ücretsiz bir uygulamadır ve o uygulama baya baya bir güzel bir uygulama. Bunun için Ozan Sihay diye bir YouTube kanalı var. Oradan nasıl yapıldıklarını da izleyebilirsiniz. Ama öncelik benim videom. Önce benim videomu izleyin. Yeşil screen'i öğrenin. Yeşil screen demişim. Green screen. <laughs> Yeşil perde. Bu şekilde ne yapıyoruz? İstediğimiz ortamda gösterebiliyoruz kendimizi. Mesela ben şu an kendi YouTube odamdayım. Evet, kendime bir YouTube odamı orada konuşamıyorum ya, anasını satayım. Evet, kendime bir YouTube ortamı oluşturdum. Bu sayede güzel videolar çekebilirim inşallah. Tabii evin şeyi, ne derler? Evin izolasyonu kalitesiz olduğu için ya da hiç olmadığı için dışarıdan sesler gelebilir. O yüzden çok korkuyorum. Evet arkadaşlar, yeşil perde olayını anlattık. Yeşil perde olayını yani green screen olayını anlattıktan sonra ne diyoruz? Kanalımıza abone değilseniz abone olmayı, bildirim zilini açmayı ve videoya koskocaman bir like bombardımanı istiyorum şöyle. Hatta neyse, hattasına karışma. Sonra bana diyorsunuz ki camımı kırdınız. Kırılan cam olsun, kalp olmasın, önemli olan bu. Evet. Bundan sonraki videolarımda değişik değişik teknolojik videolar, vloglar, yemek videoları. Yemek videolarından kastım yemek, yani yemek. Pişirmek değil, yemek. <laughs> Pişirebileceğim güzel yemekler bulabilirsem onları da pişirebilirim. Neden olmasın ki? Yemek videosuyla başladık madem. Arada bir olur. Ama yemeği severim ben. Yemek en güzeli. Siz de yiyin. Yokluğun gözü çıksın. Ekmeğe daldırın, yapıştırın. Sulu yemek yapın arkadaşlar. Çorba yapın, sulu yemek yapın, makarna yapın. Ne yapalım?
Bayağı bir pahalandı her şey. Bu konuya bile pahalılığı kattım. Kemal Sunal'ın dediği gibi diyor, dört nala uçan martılar yok bilmem neler falan. Beyt hazırlıyor sözde. Ama adam her şeye pahalılığı katıyor. Evde ne şeker kaldı ne un ne tuz bilmem ne. Adam haklı yani. Aklın pahalılıktayken başka şey düşünemiyorsun. Gözüme ne oldu lan? Buralara kadar izlediniz, abone oldunuz, bildirim zilleri. <laughs> Evet arkadaşlar, son evetim. Bundan sonra hayır diyorum. Abone olup bildirim zilini açıp like atan arkadaşlara buradan böyle içtenlikle teşekkür ediyorum. Videoyu sonuna kadar izleyen adama zaten ayrıca bir teşekkür. Önceki videolarımı da izlerseniz sevinirim. Bazı yerlerden çıkabilir yani videolar. Oralardan i harfi çıkıyor. Oraları tıklayıp şöyle üst köşelerden falan çıkıyor. Orayı tıklayıp videolarımızı izleyebilirsiniz. Bazı videoları koyabiliyorum oralara. Dikkat edin oralara. Ama önceliğiniz bu video. Bundan sonraki videoları da izleyebilirsiniz. Ya, kıyamet değil ama kıyamet de bağıyım. Allah hani kablo, Allah hani benu. Arkamda ne olsun istiyorsunuz? Bir sonraki videoda arkamda ne olsun? Arka fona ne koyayım? Ne isterseniz o koyun, onu koyacağım. Ahır demeyin sakın, tevle deyin. Evet, videomuz bu kadardı. İzleyen arkadaşlara teşekkür ederim. İzlemeyenlere de teessüf ederim. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda karşınızda olmak için elimden geleni yapacağım. Ama ecel geldiyse baş ağrısı bahane, videolarımız inşallah olacak şahane. Eyvallah.